Örnek altı yedide burada gördüğünüz gibi iki tane çubuktan oluşan bir sistem var. Alttaki çubuğa bir makara sistemi bağlanmış. Makara, bir tane makara C noktasında, bir tane makara B noktasında. Ve burada bir tane ağırlık taşınıyor bu şekilde. Sistem burada gördüğünüz gibi dengede ve silindirin kütlesi de elli kilogrammış. Bu durumda A ve D'deki tepki kuvvetlerini belirleyiniz demiş soru. Şimdi böyle baktığınızda hani sistem var, parçaları bölmeli miyiz, bölmemeli miyiz? Aslında soru A ve D'yi sorduğu için acaba A ve D dış mesnetler olduğundan tüm par-, tüm sistemi bir kullansak sonuca gidebilir miyiz? Ona bakmak lazım. Burada öncelikle o yüzden tüm sistemi bir çözmeyi deneyelim. Yani şimdi aşağıda yerim biraz dar olduğu için sorunun çözümü biraz uzun. Şuradan başlayacağım. Önce tüm sistemin serbest cisim diyagramını bir çizeceğim yukarıya. Şöyle bir çubuğumuz var. Bir de aşağıya doğru bir çubuğumuz var diye çizelim. Şurası A noktası. Şurası da B noktası. Ve A'nın üzerinde bir makara var. Şimdi tüm sistemi çizerken sistemi sadece dış mesnetlerden ayırıyorum. Dolayısıyla sadece şu duvardan ayırıyorum sistemi. Diğer her şey üzerinde kalıyor. Yani B makarası yine üzerinde. O yüzden bu şekilde tutuyorum. C makarası üzerinde. Şöyle. Ve yükle ipler de üzerinde olacak. Dolayısıyla şuradan aşağıya ip. Şuradan da bir ağırlık var. Ağırlığı şöyle gösterebiliriz direkt kuvvet şeklinde. elli kilogram çarpı dokuz virgül seksen bir. Ee, sadece dediğim gibi şuradan ayırdım. Bunları da eşit çizeyim ki pozisyonları karışık gözükmesin. Şöyle biraz daha yaparsak olur. Bunlarda da tepki kuvvetlerimiz olsun. Bu, pardon, bu D noktasıymış. Şöyle D noktası diyelim. Burada D Y ve D X olacak. Çünkü bir pim mesnet var. Sadece kuvvet tepkileri oluşturuyor. Burada da A X ve A Y olacak. Başka da bir şey yok üzerinde aslında. Gördüğünüz gibi ipi koparmadığım için ip aynı burada. Hiçbir ekstra kuvvet yazmama gerek yok. Sadece dış sol taraftan kopardım. Yani kopardığım yerdeki tepkileri yazıyorum basitçe. Bunun üzerinde işlemleri yap, yaparsak neler olabilir bakalım. Şimdi burada dört tane bilinmeyen var öncelikle. Bu bilinmeyen sayısını azaltabilmek için önce bir moment dengesi yazmak istiyorum ben. Şu A noktasına göre mesela moment dengesi yazarsam belki şu D'lerle ilgili bir fikir edinebilirim. O yüzden toplam moment A eşit sıfır diye bir başlayayım.
Burada bakarsanız şu D X'in şu mesafesi kadar bir kuvvet kolu var. O da bir virgül iki soru vermiş. Şurası. O zaman D X çarpı bir virgül iki yazacağım. Ve bu A noktasına göre ne tarafa çeviriyor bakarsak D X pozitif yönde çeviriyor. O yüzden pozitif kalsın. Bir de elli çarpı dokuz yüz seksen bir var. O da ters tarafa çeviriyor gördüğünüz gibi A noktasına göre. Şu mesafeyi de bir nokta altı olarak vermiş soru. O zaman bu arada bir nokta altı ama direkt bu kuvvetin uygulandığı yer makaranın sağ tarafı olduğu için şurada da bir yüz milimetre var. O yüzden bir nokta yedi olacak aslında. Şuraya ondan not etmeyi unutmayalım. Şuraya kadar bir nokta altı. Şurada da bir mesafe var sıfır virgül bir. Dolayısıyla bir nokta yedi. Yani eksi elli çarpı dokuz virgül seksen bir çarpı bir virgül yedi eşittir sıfır. Buradan D X'i bulabiliriz. Bu bizim için avantajlı çünkü sorunun sorduğu bir şeye cevap bulmuş oluyoruz. D X eşittir altı yüz doksan dört virgül dokuz Newton gelmiş. Ve pozitif geldiği için bu direkt verdiğim yönde, yani sağ tarafa doğru. Şöyle gösterebilirim. Bu arada şeyi bahsetmek lazım. Bu tür sistemlerde iki kuvvet çubuğu varsa bunu belirlemek önemliydi. Hatırlarsanız. Çünkü mesela burada D X, D Y iki bilinmeyen, iki kuvvet çubuğu olsa bu tek bilinmeyene dönüşebilir ve açısıyla direkt bunları bulabiliriz. Ama iki, iki kuvvet çubuğu olması için üzerinde bir yükleme olmaması lazım. Yani noktaları dışında başlangıç ve şu, şu nokta ve bitiş noktası dışında yükleme olmaması lazım. Bakıyoruz burada aslında şurada ortadan bir yükleme var. O yüzden bu iki kuvvet çubuğu olamaz diyoruz. Bu A C çubuğu da aynı şekilde şuradan bir makarayla dolayısıyla bir yükleme var aslında. O yüzden bu da iki kuvvet çubuğu olamaz. İki kuvvet çubuğu olamadığını belirlediğimiz için pim mesnetleri bu şekilde yazabildik. Eğer iki kuvvet çubuğu deseydik buradan direkt tek bir kuvvet bunun doğrultusunda uygulanır diyebilirdik. Maalesef o olmadı. O yüzden bilinmeyen sayımız hala dört şu anda. Bir tanesini bulduk ama. Bu güzel. Şimdi burada toplam fx eşit sıfır dersek bakın dx ile ax arasında bir ilişki bulabiliriz. Çünkü başka x ekseninde kuvvet yok. Ve dx'i de aslında şurada belirledik. O yüzden bir de toplam fx eşit sıfır diyelim. Sağa doğru pozitif.
Burada da baktığınızda A X eksi D X pardon artı D X ikisini de aynı yere vermişiz. Eşit sıfır. D X'i biliyoruz ki altı yüz doksan dört virgül dokuz yazdığımızda A X eksi çıkıyor. Eksi altı yüz doksan dört virgül dokuz Newton. Fakat eksi çıktığı için bunun ters taraf olduğunu anlıyorum. Yani o durumda son şekilde vermek istersem A X altı yüz doksan dört virgül dokuz Newton ve tersi şu şekilde. Solda belirttiğim yerin tersine olacakmış. Bu şekilde belirtiyorum. Bir de toplam F Y yazabilirim. Yalnız toplam F Y bana bir fikir vermeyecek bakın. A Y ile D Y arasında sadece tek bir denklem olacak ve iki bilinmeyen. Yazalım yine de görelim. Toplam F Y eşit sıfırsa yukarı doğru pozitif. Bu durumda A Y artı D Y eksi elli çarpı dokuz virgül seksen bir eşittir sıfır. Şu şekilde bir sistem şey sonuç çıktı. Burada A ve D'deki tepki kuvvetlerini bulunuz diyor. D X, A X'i belirledik ama şunları belirleyemedik. Belki şunu düşünebiliriz. D'ye göre moment alsak ne olur acaba? Bu sefer de A X'i bulabiliriz sadece. Çünkü A'ya göre alırken D X'i bulduğumuza göre şurada. D'ye göre alırken de A X'i buluruz. Çünkü A'ya yine sıfırlanıyor. D'ye de sıfırlanıyor. Dolayısıyla bana A Y ve D Y ile ilgili bir fikir vermeyecek. Belki şuraya göre moment alabiliriz. O da A Y ile D Y arasında bir ilişki verir. Ama o onunla F Y'yi çözsek acaba sonuç çıkar mı? Bir de iki bilinmeyen denklem olacak. Bunun yerine ayrı ayrı da inceleyebiliriz. Ben burada ayrı ayrı nasıl inceleyeyim onu gö- göstereceğim. Yani siz şuraya göre moment alıp da deneyebilirsiniz ama şu anda onu yapmayacağım ben. Onun yerine şöyle şey yapalım. Bu denklemde iki bilinmeyen var diyelim. Yani tüm sistemde sonuç bulamıyoruz. O zaman o halde ayrı ayrı inceleyelim. İnceleyelim. Ayrı ayrı incelemeden kastımız aslında parçalara bölmek. Yani bunu yapabiliriz sistemler üzerinde dengedeyse. Mesela şu A C çubuğunu buradan koparalım. Ve onu inceleyelim sadece. Şu aşağıya yazacağım. A C çubuğu için Serbest cisim diyagramı diyelim. A B, A C çubuğunu şöyle düz çizgi halinde bir çizelim. Bunu da şöyle aşağı indireyim. Artık bunu çizeceğimiz için. Şimdi A C çubuğunu böyle ayırdığımızda yine A noktasında A X ve A Y'miz olacak. A Y. A X'i yukarıda bakın eksi bulmuştuk. Pardon. Şu yukarı çıkarsak A X'i böyle vermiştik ama şurada eksi bulmuştuk. Yine böyle verirseniz şu eksiyi almanız lazım. Ya da şunu kullanmak için sola doğru vermeniz lazım. Bunu burada sola doğru verelim. Çünkü öyleymiş A Y. Ve değerini biliyoruz. Pardon. A X. Ve değerini biliyoruz aslında bunun. altı yüz doksan dört virgül dört. Şey, altı yüz doksan dört virgül dokuz. Sola doğru bu şekilde. O yüzden hani son bulduğum şu işaretini değiştirdiğim yerdekini almam yani hani kafa karışıklığını da giderecektir. İşlemler daha kolay olacak bu sayede. Şimdi ben A çubuğunu kopardım ama A çubuğunu sadece şu duvardan kopardım. Bir de burada D C çubuğundan kopardım. Yani üzerindeki makaraları tutacağım. Tamamen koparmıyorum. Makaraları da koparırsam çünkü çok fazla bilinmeyen olur. Makaraları kopardığım an B ve C'de makaradan gelen tepkiler de olacak. Onlar bilinmeyen olmasını istiyorum. O yüzden makaraları tutacağım. Şurada B makarası var. Şurada da C makarası var. Onlar dursun. Üzerindeki ip de duruyor dolayısıyla. Ama ipi aşağıdaki çubuktan koparmış oluyorum. Şöyle çizebilirim. Şuradan aşağıya doğru elli çarpı dokuz yüz seksen bir var zaten. Bu aynı ip üzerinde olduğundan şöyle ve ip dengede olduğu için şuradan da kopardığımda aşağıya doğru elli çarpı dokuz virgül seksen bir olacaktır. Bu şekilde yazabiliriz. Bir de C noktasında D C çubuğunu kopardığım için D C çubuğunun tepkileri olacak. Şöyle C X ve C Y diye gösterelim bunları da. Herhalde tamam. İşlemimiz bu kadar. Bir de uzunlukları yazalım. Şurada şu uzunluklar var. sıfır virgül sekiz ve sıfır virgül sekiz. Makaralarda sıfır virgül bir uzunluğunda. O da lazım olabilir.
Yani şu mesafe mesela makara sıfır virgül bir ise sıfır virgül yedi oluyor. Makaranın yarıçapı sıfır virgül bir. Şurada da mesela şu kuvvetten şu kuvvete olan mesafe var. Şurası. Bu da sıfır virgül sekiz artı sıfır virgül bir sıfır virgül bir daha bir oluyor burası baktığımızda. Toplam şu mesafede lazım olacak büyük ihtimal. Moment almak istersem. Bunu da yazalım. Bu da gördüğünüz gibi bir ve sıfır virgül yediden bir virgül yedi. Yani makara yarıçap uzunluğu verilirse onu dahil etmeyi unutmayın. Bu şekilde yazacağız. Şimdi burada bakarsak yine bizim dört tane kuvvetimiz var. Bilinmeyen. C Y, C X. Gerçi üç tane. Bir de A Y var. A X'i biliyoruz diye düşünelim. Biz burada önce bir mesela C Y'yi bulmak isteyelim. A'ya göre moment alırsak hani onu belirleyebiliriz. O yüzden toplam moment A diyeceğim burada. Eşit sıfır. Daha önce de söylediğimiz gibi önce momente göre bir denge denklemi yazarsanız bilinmeyen sayısını azaltıp bir tane en azından bilineni bulabilirsiniz. Doğru yere göre moment aldığınızda. Bakarsak burada işte A X A Y zaten A noktasında olduğunda onların bir moment etkisi yok buraya. C noktasındaki C X'in de aynı doğrultuda olduğundan bir moment etkisi yok ama C Y'nin var. C Y çarpı ne, ne kadarmış bakalım. Burada tam şu merkezden sıfır virgül sekiz, bu merkezden sıfır virgül sekiz, bir virgül altı. Ve bu pozitif yönde. Şu yönde çeviriyor A'yı. O yüzden benim aldığım yönüne doğru. Aşağıya doğru elli çarpı dokuz yüz seksen bir var iki tane. Onları yazacağız. Şunu yazalım önce. elli çarpı dokuz yüz seksen bir çarpı bir virgül yedi ve negatifte. Bir de şuradaki elli çarpı dokuz yüz seksen birin sıfır virgül yedisi var. O da negatife etkiyor. Buradan bakın C Y'yi çekebiliyoruz. C Y'yi çektiğimizde yedi yüz otuz beş virgül sekiz Newton gelmiş. Bu şekilde yazabiliriz ve bu yukarı doğru pozitif geldiği için bulduğum yön doğru. Yukarı doğru yazmış olalım. Bunu bulduktan sonra şimdi A Y'yi de bulabilirim ben. Toplam F Y'den. A Y artı yedi yüz otuz beş virgül sekiz eksi iki tane elli çarpı dokuz yüz seksen bir var. Onları da yazalım. elli çarpı dokuz virgül seksen bir çarpı iki eşittir sıfır. Buradan da A Y'yi çektik. A Y pozitif gelmiş buradan yine iki yüz kırk beş virgül üç Newton gelmiş. Ve yukarı doğru diyebiliriz o yüzden.
Evet, A Y'yi de belirledikten sonra artık aslında sadece A noktası için mesela tepki kuvvetini belirlemiş olduk. A X'imiz altı yüz kırk dokuz virgül dokuz. Şurada bulduk. A Y'miz de iki yüz kırk beş virgül üç. Bu tamam. Şimdi sıra D'ye geldi. D için de biz şu C D çubuğunu alabiliriz. Oradan bulabiliriz onu aslında. Ve D X'i biliyoruz zaten. D Y'yi bulmamız lazım. Onun için de hani bunu aldığımda şu C X, C Y tepkileri lazım olacak bana. Şimdi C Y'yi buldum. Bir de C X'i belirleyeyim ki işlemim iyice kolaylaşsın. Ama sanki C X'i bulamayacağız gibi. Ya da aslında bulmak bulabiliriz çünkü A X'i biliyoruz. Hemen yazalım. Toplam F X eşit sıfır dersek. A X dediğimiz altı yüz doksan dört pardon altı yüz doksan dört virgül dokuz ve bu eksi yönde demiştik. Sola doğru. Bir de C X var. Bunu da sağa doğru çizmişim. Direkt artı diye yazabilirim o yüzden. Eşit sıfır. Başka da x yönünde kuvvet yok. Buradan bakın C X'i biz altı yüz doksan dört virgül dokuz Newton buluyoruz. Ve sağa doğru. Pozitif çıktığı için. Verdiğim yöne doğru yani. Bunu da belirledik. Okey. Şu C X, C Y'yi belirlememiz işimizi kolaylaştıracak. Çünkü D C çubuğunu çizeceğiz şimdi. Ve onun üzerinde D çubuğunun etkisini e, göreceğiz. Sadece D C çubuğu için S C D diyelim. Şöyle gösterelim. Bakın bu sefer de bu D C çubuğunu yine duvardan kopardık. Bir de bu C'de A C çubuğundan kopardık sadece. O şekilde çizebiliriz. Burada aslında D C'yi şu noktada makarayı da koparabiliriz. Çünkü makarayı da kopardığımızda zaten C tepkileri yine aynı oluşacak. Sadece D C çubuğunu çizebilirim yani. Şu ipten de koparacağım. Yani dış, dışa, şu yukarıdaki her şeyden koparacağım diye düşünün D C çubuğunu. O zaman kopardığımda şurası C diyelim. Burada işte C X'imiz var. Bir de C Y'miz var. Aşağıda da D X ve D Y'miz var. Burası da D noktası olsun. Bir de ortasından şurada tam ortası mı? Yani tam ortası değil ama şuradan yukarı doğru bir ip kuvvetimiz var. Bu ip kuvveti de elli çarpı dokuz yüz seksendir.
Ve ipin bakarsak sola doğru mesafesi şurada yazmıştık. Şu ipten sola mesafe sıfır virgül yedi. O yüzden aşağıda da şurada sıfır virgül yedi olarak onu tanımlayabiliriz. Şöyle gösterelim. Şu mesafe sıfır virgül yedi. Tamamı ise kırmızı gösterelim. Tamamı ise şöyle bir virgül altı merkezden merkeze. Şu merkezden bu merkeze bir virgül altı. Yüksekliğine de bakalım. O da lazım olacak çünkü. Yani yükseklik dediğim aslında şu, şu mesafe. Burası da sorudan bakarsak bir virgül ikiymiş. Yani D'den şu C'ye kadar olan mesafe bir virgül iki. O yüzden buraya bir virgül iki metre yazabilirim. Milimetre mi? Metre. Tamam. Şimdi burada aslında şu C X'i bulduğumuz için C, C X'i yazabiliriz buraya. C X eşittir altı yüz doksan dört virgül dokuz Newton. C Y'miz de yedi yüz otuz beş virgül sekiz. Bunları yazmış olalım. Şimdi tek yapacağım aslında Y ekseninde um, işlem yapmak ama Y ekseninde de bulmuştuk zaten. Pardon, X ekseninde bulmuştuk. D X altı yüz doksan dört virgül dokuz. Bunu da yazalım. Şu da biliniyor yani. Hani bilinenleri yazarsak hangi bilinmeyenler kaldığını tahmin edebiliriz. altı yüz doksan dört virgül dokuz. Hatta yönünü doğru mu yazmışım? Evet, sağa doğruymuş. Ben de buraya sağa doğru çizdim. O zaman bu doğru. Tek D Y kaldı. Bu D Y'yi bulmak aslında kolaylaştı artık burada. Ee, toplam F Y eşit sıfır ifadesini yazarsam şöyle bulabilirim. Bir D Y var. Bir de artı C Y var. yedi yüz otuz beş virgül sekiz. Bir de artı elli çarpı dokuz yüz seksen bir olarak ip kuvveti var. dokuz virgül seksen bir. Buradan gördüğünüz gibi D Y'yi çekebiliyoruz. D Y eşittir iki yüz kırk beş virgül üç ve yukarı doğru gelmiş. Newton yukarı doğru. Bunu da bulmuş olduk bu sayede. Bu arada şunu bahsedelim. Bir tane dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şu ip üst tarafta aldığınızda aşağıya doğruydu bakın. Alt tarafta ise yukarı doğru aldık. Bunun sebebi de aynı ip üzerinde Yukarıdan gelen kuvvetle aşağıya doğru olması lazım. Aşağıdan gelen kuvvet bunları birleştirdiğimizde birbirini götürmesi gerekiyor. Yani burada yukarıdan geliyor elli çarpı dokuz yüz seksen bir. Burada da aşağıdan geliyor. Bunların birbirini götürebilmesi için zıt yönde olmalılar. Aynı büyüklükte olmalılar. Çünkü aynı ip üzerindeler zaten. Ama zıt yönde olmalılar ki birleştirdiğimizde bu iki parçayı bunlar birbirini götürsün. O yüzden bunları bu şekilde ters yazmış olduk gördüğünüz gibi. Bunu da tanımladıktan sonra D Y'yi iki yüz kırk beş virgül üç bulduk ve sonucu bitirdik aslında. D Y'miz, şuradan D X'imiz, burada A Y'miz ve burada da A X'imizi belirlemiş olduk. Bu sayede sorunun çözümünü bitirdik. Diğer soruya geçelim şimdi.